Bismillahirrahmanirrahim. Bu kısa bir video olacak. Bu videonun amacı günlük hayatta kullandığımız bazı cümleler, bazı deyimler veya söylediğimiz bazı şeyler bizi şirke götürebilir, şirke sokabilir. Ayrıca kullanılması yanlış olanlar da vardır. Şirke sokmasa dahi kullanılması yanlış olan şeyler vardır. Bunları incelemeye çalıştım Rabbimin izniyle. Hemen başlayalım. <clears throat> Şimdi çok kullandığımız bir şey, her şeyde hayır vardır diye bir <clears throat> cümlemiz var. Artık neredeyse deyim haline gelmiş. Şimdi bunun üzerinde konuşalım. 2-216 ayetinde Rabbimiz bizlere der ki, öğretir ki yazıldı üzerinize katletme ve o katletme sevimsizdir sizlere. Sevimsiz bulduğunuz bir şey belki de o bir hayırdır, iyidir sizlere ve sevdiğiniz bir şey belki de o bir şerdir, kötüdür sizlere ve Allah bilir, sizler bilmezsiniz. Şimdi her şeyde hayır vardır <clears throat> diye kullandık. Şimdi Rabbim burada katletme üzerinden bir, yani öldürme üzerinden bir örnek vermiş. Diyor ki sizin hoşunuza gitse dahi hoşunuza giden şey belki şer olabilir veya hoşlanmadığınız şey belki hayır olabilir. Siz bilemezsiniz diyor. Ben bilirim diyor. Onun tecellisi belki dünyada <clears throat> iyi olur, ahirette kötü olur veya dünyada kötü olur, ahirette iyi olur veya her ikisinde de iyi olur veya her ikisinde de kötü olur. Bize iyi gözükse de kötü olur, kötü gözükse de iyi olabilir. Bunu diyor ben bilirim, siz bilmezsiniz diyor. Ama bu cümleyi kullanarak Allah inat diyor, deniliyor ki diyenler için söylüyorum, her şeyde hayır vardır. Allah ben bilirim siz bilmezsiniz demesine rağmen haşa diyoruz ki yok biz biliriz. Her şeyde hayır vardır. Bu ayete toslarız ve şirk koşmuş oluruz. Çok çok büyük bir ihtimalle ben öyle olduğunu düşünüyorum. Bu ayeti yalanlamış oluruz. Bu ayete kafirlik etmiş oluruz. Allah'ın ayetlerine ayetleri üzerinden başka bir şekilde yalan uydurmuş oluruz. Allah'a bizzat iftira atmış oluruz. Buna çok dikkat edelim <clears throat> diye geçebiliriz bunu. Şimdi verilmiş sadakamız var veya verilmiş sadakamız var ki Allah bizi korudu gibisinden bir cümlede söylenir. Şimdi ayetlerimize bakalım. 42-30 ayetine Rabbim der ki size isabet eden musibet kendi elleriniz yaptığı şeyler yüzündendir. O çoğuna da engel oluyor. Şimdi öncelikle başımıza gelen musibetler kendi yaptığımız şeylerin sonucunda oluyor ve Rabbim bunların birçoğuna da engel oluyor. Engel olmadıkları bize isabet ediyor. Devam edelim. 4'e 79. İsabet eden sana bir iyilikten öyle ki Allah'tandır ve isabet eden sana kötülükten öyle ki kendi nefsindendir. Yani nefis kendisi demek, kendimiz demektir. Ve gönderdik seni insanlara bir Resul olarak ve kafi geldi yetti Allah bir şehit olarak. Şehit tanık olan demektir.
2.271'e de bakalım. Eğer açık ederseniz sadakaları öyle ki nimettir, hoştur o. Ve eğer gizlerseniz onu ve verirseniz onu fakirlere öyle ki o bir hayırdır sizlere. Ve kafirlik eder Allah sizden bir kısmınıza, günahlarınızdan bir kısmına ve Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Evet. Şimdi tek tek gidelim. 42.30'da bize isabet eden musibetlerin hepsi kendi ellerimizle yaptığımız yüzünden ve Rabbimizin engel olduğunu anlıyoruz. 4'e 79'da iyiliklerin Allah'tan, kötülüklerin ise kendi nefsimizden geldiğini anlıyoruz ve Rabbimizin de bunların üzerinde bir tanık olduğunu anlıyoruz. 2.271'den de <clears throat> sadaka vermemiz bizim sadaka karşılığında Rabbimiz bizim suçlarımızı örteceğini, ne diyor? Hayırdır sizlere, kafirlik eder Allah sizden bir kısmınıza günahlarınızdan günahlarımızı örteceğine, işte suçlarımızı örteceğini bildiriyor ve ama demiyor ki Yüce Rabbim bir sadaka verin, bu sadaka karşılığında sizi korurum diye hiçbir ayet yoktur. Bu çok yanlış bir söylemdir. Sanki Rabbim sadaka verin de ben sizi buna karşılık koruyayım diye bir vaat vermiş gibidir. Allah'ın sözü her zaman en doğru sözdür. Rabbim Kur'an'ın hiçbir yerinde böyle bir söz söylememiştir. Bazı yaptıklarımıza karşılık <clears throat> bazı şeyler yapacağını söyler ama bunların içinde sadakaya karşı sizi korurum diye bir şey yoktur hiçbir zaman Kur'an'da. Bu çok yanlış bir söylemdir. Bu da şirke girmeye sebep olabilir diye düşünüyorum. Çünkü sanki Allah'ın söylemediği bir şeyi söylemiş gibi oluyoruz. Yani Allah bunu demedi, sadaka ver ben sizi korurum diye bir şey asla söylememiş Kur'an'da ama sanki böyleymiş gibi anlaşılıyor bundan. Ben bunu anlıyorum. Ben sadaka verdim, Allah beni koruyacak. Hiç Allah öyle bir şey demiyor. Bunu da geçelim. Bunu da buraya aldım. İşte isim Kur'an'dan konulur diye veya Kur'an'dan konulursa iyidir, hayırdır, sevaptır, carttır, curttur diye bir söylem var. Bunu İslam'la hiçbir dayanağı yoktur, hiçbir delili, hiçbir kanıtı yoktur. Ha, koymak isteyen koyabilir. Bir sıkıntı var mıdır diye sorduğun zaman ben şahsım adına düşünüyorum. Herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Aksini gösterecek bir kanıt delil de yok. Ama illa böyle olmasını gerektirecek bir şey de yok. Deyip bunu geçelim. Olabilir yani, konulabilir. Ha, şimdi Allah'ın hakkı 3'tür diye bir saçma sapan ucube bir söz var. Şimdi bunu araştırdım ben, buna dayanak olarak bazı şeyler 3 kere Kur'an'da söylenmiş olabiliyor veya işte 3 kere hak vermiş olabiliyor. Mesela burada Musa ve Yüce Allah'ın katından rahmet verdiği bir kulun arasında geçen bir kıssa var Kur'an'da. Bu kul Musa ona arkadaş olmak istiyor. Sana verilen diyor hikmeti ben de öğreneyim diyor. O da diyor ki sen bana diyor sabretme diyor, asla güç yetiremezsin diyor.
Musa 1, 2 ve 3. de artık arkadaşlıklarını bozuyorlar. 3'ünde de sabretmeye güç yetiremiyor. Onu yaptığı şeyi sorguluyor. Bu ve bunun gibi bazı şeylerden işte 3'tür diye bir şey çıkarmışlardır. Çok bence yanlıştır, çok saçmadır. Çünkü neden diyeceksiniz, şeye de benziyor bu, Hristiyanların üçlemesi kutsal ruh bilmem ne caçut diyorlar ya. Sanki ona da benzetiliyormuş gibi. Şimdi Allah'ın hakkı 3'tür. Allah'ın bize verdiği hak 3 müdür? Bizim Allah'a verdiğimiz hak 3 müdür? Yani hepsi saçma sapan bir şey. Yani ben kesinlikle buna katılmıyorum. Kesinlikle yanlış olduğunu düşünüyorum. Bu cümlenin <clears throat> kullanılmasının da yanlış olduğunu düşünüyorum. Şahsım adına geçelim. Şimdi annelerimizin söylediği bir laf vardır. Genelde işten söylemezler tabii ki ama hani bir şey yap, <laughs> hani bir şey yaptırmak istediği zaman, o şey yaptıramadığı zaman hani bak sana sütümü helal etmem der. Şimdi bunun üzerine konuşmak istiyorum. Şimdi hak helal etme mevzusunun videosunu çektim. Blogumda da var. Bakabilirsiniz. Kısaca burada geçeceğim. Şimdi birisi hakkını affederse, bağışlarsa Yüce Allah ona ecrini vereceğini söylüyor. Bu okey. Şimdi 42-40'a bakalım. Bir kötülüğün karşılığı o kötülük ölçüsündedir. Burada kötülük aynı zamanda haksızlığın yerine de geçer. Kötülük, haksızlık aynı şeydir. Yani bunu haksızlık olarak da düşünebilirsiniz. Ama kim bağışlar ve düzeltici olsa artık onun karşılığı Allah'a aittir. Kuşkusuz o haksızlık yapanları sevmez. Yani bir kötülüğü, bir haksızlığı bağışladığımız zaman, o hakkımızdan vazgeçtiğimiz zaman bunun ödülünü Rabbimin katında alacağız. Bunu söylüyor Rabbim. Ancak kim sabır 42-43 ancak kim sabreder bağışlarsa büyüklük yapmış olur. Bunun da bir büyüklük olduğunu söylüyor. Aslında bu büyüklük bunu incelememiz lazım. Burada ben fark etmedim. Bu büyüklük değildir bence bu kelime. Çünkü Allah büyüklük yapılmasını sevmez. Bu kelime büyüklük değildir. Bunu inceleyeceğim. Zannedersem başka bir kelimedir bu. Buna dikkat etmedim. Etseydim bunun açıklamasını da yapardım. Ama bu kelime bu kelime olmadığını %90 düşünüyorum. Şu anda gördüm bunu da. Şimdi devam edelim. Helal edilen hak da olsa her iki taraf karşılığını alacaktır. Bunu Kur'an'dan ben anlıyorum. 39-31. Sonra kıyamet günü hepiniz Rabbinizin huzurunda davalaşacaksınız. Herkes herkesle hakkı olan herkes herkesle davalaşacak. Ben bunu anlıyorum. Helal edilse de edilmese de bir dava görülecek. Allah karşılığını, ecrini verecek. Fakat bir davalaşma olacak. Herkes hakkını alacak. Geçelim. Yüce Allah haklı olana bile soracak. Soracak. Soracağını da şu ayetlerden anlıyoruz. 81'e 8 o diri diri toprağa gömülen kıza sorulduğu zaman hangi suçtan dolayı öldürüldüğünü. Şimdi bu cahili Arap döneminde din diye onlara söylenen ve bunların da inanıp da yaptıkları şey işte kız çocuklarının kötü görülmesi ve toprağa gömülme olayından bahsediyor bu ayet. O toprağa gömülen kıza bile Rabbim hangi suçtan dolayı öldürüldüğünü soracak. Yani o toprağa neden gömüldüğünü ona bile soracak. O da bir bebek, hiçbir şeyden haberi yok, hiçbir iradesi yok, hiçbir yaptırım gücü yok, hiçbir müdahalesi yok, bir düşüncesi yok, fikri yok, öyle bir şey gelişmemiş. Yani hiçbir şey yok ortada ama ona da soracağım diyor Rabbimiz. Yani böyle bir sorgu olacak. Herkesin aklında olsun. Ayrıyetten kaldı ki anne üzerine <clears throat> haktır evladını emzirmek. Yani emzirmesinden kendisine bir hak düşmez diye düşünüyorum. Bu çünkü üzerine yazılmıştır bu. Bundan dolayı da bir hak helali veya hak ihlali söz konusu olmayacak kanaatindeyim. Bu benim kanaatindeyim. Şahsi kanaatim bu benim. Çünkü şuradan çıkartıyorum onu. 233 ayetinde Rabbim annelerin emzirmesi gerektiğini zaten söylüyor. Emzirme süresini tamamlamak isteyenler için annelerin çocukların emzirme süresi tam 2 yıldır. Bu da bilimsel bir şeydir. Aynı zamanda Kur'an'la bilim aynı paralelde gider. Onların yiyecekleri ve giyecekleri meşru bir şekilde temin etmek babaya aittir diye devam eder ayet. Bu kadarını aldım. <clears throat> Yani bir çocuk doğurduysa anne emzirmekle mükellef diye anlıyorum. Fakat parayla bir süt annesi, yani süt annesi tutup da süt annesinin hakkını verip başkasına da emzirtebilir veya 2 yıldan önce de sütten kesebilir. Ama zaten bunu yapın diyor Rabbim. Oradan doğacak bir hak var mıdır bilemiyorum. Benim şahsi kanaatim yoktur diye düşünüyorum. Şimdi <laughs> annelerin bu tehdidinin anlamsız olduğunu düşünüyorum. <laughs> Tabii ki bu silah olarak kullanıyorlar. Hani işte bir yaptırım güçleri oluyor. Şey yapmıyorum kesinlikle. Kınamıyorum. Elbette ki kınamıyorum. Ama tabii bir annenin sütünü helal edip etmemesi bir şey değiştirmeyeceğini düşünüyorum. Böyle bir hak varsa da helal etmemesi durumunda karşı taraf ekstra bir yük getirmeyecek diye Kur'an'dan anlıyorum. En doğrusunu Yüce Rabbim bilir. Aynı yerden devam edelim. Cennet annelerin ayakları altında. Şimdi müşrik olan bir kadın veya erkek cennete asla giremez. Bu cennet babaların ayaklarının altında olsaydı da ben bunu söyleyecektim. Kesinlikle anneleri şey demiyorum. Kesinlikle diyemem de zaten. Konuşacağız biraz sonra, onları uzatmayayım. 98.6 Kitap ehlinden kafirler ve müşrikler içinde sürekli kalmak üzere cehennem ateşindedirler. İşte onlar yaratılmışların şerleridir. Bu anne olsun, baba olsun, dayı olsun, hala olsun, teyze olsun, ne olursa olsun müşrikse cehenneme girecek. Cehenneme girecek biri için de cennet annelerin ayakları altında diyemeyiz. Hangi mantıkla söylenmiş bunu bilmiyorum. Yani şimdi annelerin merhameti, şefkati baba gibi asla değildir. Yani bir baba o kadar şefkatli, merhametli asla olamaz. Yaratılış olarak olamaz. O manada söylendiyse bile bence bu cümle yanlış diye düşünüyorum.
Ha, buraya yazmışım zaten, asla kadınları küçümse, hor görmek, ikinci sınıf vatandaş muamelesi yapmak değildir. Bu cümleyedir lafım. Dediğim gibi baba olsaydı bu cümlede cennet babaların ayakları altında gene aynı şeyi söyleyecektim. Annelerimiz bizim baş taclarımızdır, eşlerimiz baş taclarımızdır, kız evlatlarımız baş tacımızdır, erkek evlatları da aynı şekilde. Ama kadınların bir özelliği <clears throat> daha var. Yani şöyle bir özelliği var. Dikkat etmemiz gereken bir nokta daha var. Asla ikinci sınıf vatandaş falan filan değildir. Bu din adı altında, dinci adı altında bu geri kafalıların söylediği gibi asla değildir. Kesinlikle her toplumda, her yerde rol oynarlar, yönetici de olabilirler. Erkek neyse kadın odur. Hiçbir farkı yoktur. Ama şöyle, rahim sahiplerine takvalı olmamızı emreder Allah. Onları üzmekten, kırmaktan sakınmamızı söyler. Gönüllerini hoş tutmamızı söyler. Okuyalım Rabbimin ayetini. 4'e 1. Ey insanlar, takvalı olun Rabbinize. O ki yarattı sizleri bir tek nefisten ve yarattı ondan eşini onun. Ve yaydı ikisinden birçok erkekler ve kadınlar. Ve takvalı olun Allah'a. O ki sorarsanız, isterseniz onunla. Ve rahimlere takvalı olun. Doğrusu Allah oldu üzerinize bir rakip. Rabbimin emri. Emir demek, önermek demek, buyurmak demek. Yani dinde zorlama olmaz. Kur'an'daki emir bu şekildedir. Diyor ki rahimlere takvalı olun. Takva demek sakınma demek. Neyden sakınacağız? Onları üzmekten, kırmaktan, onların gönüllerini hoş tutacağız. Bu bizim erkekler olarak görevimizdir arkadaşlar. Bunu bilin. Ve ayrıca dedim 4'e 129 ve asla tabi olamazsınız ki adaleti sağlamaya kadınlar arasında. Velev fakat arzularsınız da bir eşi, öyleyse meyletmeyin hepten o eşe meyille, öyle ki bırakırsınız yalnız onu diğer eşi asılmış gibi. Ve eğer düzeltirseniz, takvalı olursanız öyle ki doğrusu Allah oldu bir gafur bir rahim. Subhanallah. Şimdi 4000 ayetinde de gördük. Toplumda kadınlara takvalı olması gerektiğini, yani kadınları incitmekten, zora sokmaktan sakınmamız gerektiğini söyler Rabbimiz bize. Onları baş tacı yapmak zorundayız biz. Bize söylenen bu. Şimdi burada yalnız bir şeye dikkat edin. Asla tabi olamazsınız adalet sağlamaya kadınlar arasında. Şimdi bu iki şekilde gelmiştir. Bu birden fazla evlilik manasına gelmez. Şöyle, indiği dönemde bir savaş olduğunu biliyorsunuz. Savaşlarda da erkekler gidiyor ve birçok kişi öldüğü için çok fazla yetim kalıyor. Bu yetimlerin de geçimlerini sağlamak amacıyla o dönemde erkeklerin birden fazla kadınla evlenmesine izin verilmiştir. Ama bu demek değildir ki şu dönemde birden fazla kadınla evlenmeye izin var. Onun olabilmesi için o şartın oluşması lazım. Yani şimdi bir savaş olur, erkekler ölür, çok fazla kadın kalır etrafta ve o kadınlar ve onların yetimleri mahrum bırakılmasın diye, yani bir şeyler de eksik kalmasın veya işte en kabaca tabirle sürünmesinler diye Ha belki o kadınlar kendi ayakları üzerinde dururlar bu dönemde ama o dönemde belki de o kadar değildi, bilemiyorum. Ama sonuçta bir aile sahibi olsun diye o zaman izin verilmiş. Bu onu da kastedebilir o dönemi. Ama ondan sonraki de Kur'an evrenseldir. Tüm dönemleri kastedebilir. Şöyle ki kadınlar arasında derken erkekler ve kadınlar arasında, tüm erkekler tüm kadınlar arasında, yani eşler birbiri arasında diye anlıyorum ben. Bunu da kasteder. İki anlam çıkartırım ben. Ayrıca da diyor ki işte eşiniz varken başka bir eşe meyletmeyin diyor. Buradan bunu da anlıyorum. Kadınlarla ilgili kısaca bunları söyleyebiliriz Kur'an'dan. Evet. Şimdi son konumuza geçelim. Dediğim gibi kadınlar baş tacımızdır. Ama bu <sighs> uydurulmuş dinde kadınları ikinci sınıf vatandaş yapıyorlar. İşte böyle peçe dedikleri poşete sokuyorlar. Kimliklerini yok ediyorlar falan, ne bileyim, zaten başörtü diye bir şey yok. Geçtim onu, Kur'an'da yok zaten o da. Bir de peçeye sokuyorlar. Böyle garip kuraba bir kimliksiz, kişiliksiz bir acayip bir şeye dönüştürüyorlar kadınları. İşte yok dizini kır evde otur çocuğuna bak. Yani saçma sapan bir şey. Dinde bu yok arkadaşlar. Dinde, İslam dininde böyle bir şey yok. Onların yanlarına uydurdukları dinde Allah'ın aslında ilah edinip de o ilahlara uydukları saçma sapan uydurulmuş dinlerde onlar kendileri uydurmuş olabilirler. Ama bu İslam dini asla değil. Şimdi yaratılanı sev, yaratandan ötürü. Bunu da söylerler. Ben de bunu sorguluyorum. Sorgulayalım hep beraber. Her yaratılanı yaratandan ötürü sevmek mi lazım? Bu lafa göre bunu yapmak lazım. Peki Yüce Allah ne diyor bu konuda? 35.6. Kuşkusuz şeytan sizin düşmanınızdır. Öyleyse siz de onu düşman edinin. O kendisine uyanları alevli ateşin halkından olmaya çağırır. Şeytanı Allah yaratmadı mı? Hani yaratılanı sevecektik yaratandan ötürü. Sizin söylediğiniz lafa göre Rabbim diyor ki size bu düşman diyor. Ben şimdi şeytanı mı seveyim? Size mi inanacağım? Rabbime mi? Bana yaratana mı inanacağım? Hanginize inanacağım? Tabii ki Rabbime inanacağım. En doğru söz Rabbimindir. En iyi hüküm koyan Rabbimdir. Geçelim. Sizin uyduruk şeylerinize ihtiyacımız yok bizim. Bizim Kur'an'ımız var. Yüce Rabbimizin kelamları var. 6'ya 14. De ki göklerin ve yerin fıtratını belirleyen, herkesi yedirip içiren fakat kendisinin yeme ve içmeye ihtiyacı olmayan Allah'tan başkasını mı veli edineceğim? De ki bana teslim olanların ilki olmam emredildi ve sakın müşriklerden olma. 621. Ve yemeyin üzerine Allah'ın isminin asla zikredilmeyenlerinden ve doğrusu o mutlak bir fısktır. Ve doğrusu şeytanlar fısıldarlar evliyalarına karşı sizlerle mücadele etmeye. Ve eğer tabi olursanız doğrusu sizler mutlak müşriklerdensiniz.
Rabbim müşriklerden olmayın diyor. Müşrikleri bize kötü örnek olarak gösteriyor. Bunların şeytanların velileri olduğunu söylüyor. Şeytanların velilerin bu müşriklere fısıldadığını söylüyor ve onlar da bizi de yani tabii ki yoldan çıkarmak için ellerinden gelen her şeyi yaparlar. Kendilerine döndürmek için. Eğer bunlara tabi olursanız mutlak onlardan olursunuz, müşriklerden olursunuz diyor. Şimdi ben bu müşrikleri mi seveceğim? Allah diyor ki onlardan olmayın diyor. Ben onları seviyor muyum? Müşrikler de insan ve Allah onları yarattı. Onları da Allah yarattı. Nasıl olacak şimdi? Onları veli edineceğim ben. Sevecek miyim onları? Geçin bu işleri. 11.98'e geçelim. Kıyamet günü halkın önüne düşecek ve onları ateşe götürecek. Varacakları yer ne kötü bir yerdir. Bu kıyamet günü halkın önüne düşecek olan Rabbimin Kur'an'da örnek verdiği Firavun'dur. Firavun her türlü şeyiyle kötü örnek olarak gösterilmiştir ve onun üzerinden birçok mesajlar verilmiştir. Onun gibi olmamaya, onun verdiği cezaları <laughs> işte vermeyin falan. Bir sürü örnek kötü olarak göstermişim. Ben Firavun'u mu seveceğim? Firavun'u da Rabbim yaratmadı mı? Yani bu söz tamamen bir sürü ayete çelişiyor. Şirk koşmamıza neden olabilir. Rabbimin ayetlerine toslarız. Dikkat edelim bu sözde de. Demek ki her yaratılanı sevme inancı Yüce Rabbimiz zikrine, Kur'an'a ters bir anlayıştır. Evet. Bugünkü konularımıza bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese selamlar.